Bahar iyi misin sen? Bugün iş yerinde bir şey mi oldu yoksa?
Yok, önemli bir şey olmadı.
Peki. Bakar mısın? Balık ekmek. Biz iki balık ekmek istiyoruz. Şalgam. İki de şalgam.
Benden ama.
Ya Bahar lütfen hiç gerek yok böyle şeylere.
Aşk olsun. Senin yaptığın onca şeyin yanında ilk avansımı almışım. Balık ekmek ne demek?
Peki. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sana da. Ne oldu Bahar?
Geliyorum. Ateş, ne yapıyorsun? Sen beni mi takip ediyorsun? Böyle mi uzak duruyorsun benden? Daha yeni konuştuk.
Konuştuk evet Bahar. Ben de senden asla vazgeçmeyeceğimi söyledim. İsmail'in evinde kalmana bir şey demedim ama... Akşam yemeklerinde mi onunla yiyorsun?
Sen bana hesap mı soruyorsun? Ateş, ne olur beni biraz rahat bırak lütfen. Lütfen gider misin?
Hiçbir yere gitmiyorum Bahar.
Ateş, biz ayrıldık.
Ateş. Daha fazla uzatma istersen.
Sen karışma İsmail.
Eğer Bahar'ı rahatsız ediyorsan karışırım Ateş. Git diyorsa gitmelisin.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ayrıca sen kim oluyorsun da Bahar'la benim ilişkime karışıyorsun?
Yeter Ateş. Sen gitmiyorsan biz gideriz o zaman, tamam? Hadi İsmail.
Bahar ben çok üzgünüm. Haddimi aşmak istemezdim ama Ateş öyle davranınca ben araya girmek zorunda hissettim kendimi.
Senin bir suçun yok.
Seni eve bırakmamı ister misin?
Yok, yakın zaten. Hem biraz yürüyeyim, belki iyi gelir.
Emin misin?
Hı hı. Teşekkürler.
Peki, nasıl istersen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.